Merhaba, ben Oya Canbaş. Bayer Tüketici Sağlığı Vitamin kategorisinde Global Marka Direktörüyüm. Aynı zamanda da şirketimde Global Çeşitlilik Konseyi'ni yönetiyorum. Türkiye Bayer'de başlayan yolculuğumdan sonra zorlu İngiltere pazarında ülke müdürlüğü yaptım ve son dönemde de İsviçre'de global kategori liderliğine geçtim. Sağlığa değer katan sektörümüzde tüm dünyadaki stratejiyi belirlemek, bunun için dünyanın her yanından paydaşlarla çalışmak ve de sağlıkla ilgili inovasyon ve yatırımlara karar vermek benim için yeni ve gurur verici bir deneyim. Özellikle bir Türk kadını olarak ülkemi global şirketlerde üst düzeyde temsil edebildiğim için çok mutluyum. Şirket içi ve dışında başka kadınlara da örnek olabilmek ve de Türk kadını ile ilgili yurt dışında kafalardaki ön yargıları yıkmaya katkı sağlamak benim için önemli. Ayrıca kişisel olarak da kendi kızıma iyi bir örnek olabilmek peşindeyim. İş hayatında iyi dinlemek, empati yapabilmek ve çalıştığım ekiplerdeki kişileri bazen anne içgüdüsüyle desteklemenin iyi bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Benim genç kadınlara tavsiyem hayal kurmayı ve hayallerinin peşinden koşmayı hiçbir zaman bırakmamaları ve kendi kendilerine kafalarına engel koymamaları olur.